Veri topladılar. Ondan sonra orası. Merhaba, nasılsınız, iyisiniz? Zaten defter yetişmiyor ben. Yapacağız şimdi, başkanla görüştük, yapacağız. BAREM Bakım Rehabilitasyon Merkezi açıldı. Ee, Osmangazi Belediye'mizin Engelli Bakım Merkezi on yedi yıldır faaliyette olan bir birim. Ee, o birimi buraya getirdik, burasını açtık. Bu Barem'deki ikinci kısım e, Alzheimer hastaları için e, açılan bir bölüm var. Onunla ilgili veri topluyoruz. Kaç kişi Bursa'da vardır, kaç kişi bundan istifade etmek ister. E, o çalışmalar devam ediyor. Diğer taraftan da e, huzurevi e, bölümü üç ve dördüncü katlarda e, orasında bir vakıf çatısı altında işletmeyi planlıyoruz. Tabii bu açmış olduğumuz mekan çok ilgi gördü. Birçok yerden e, ziyaretçiler geliyor. Burasını takip ediyorlar. E, bugün de e, Kızılay Bursa Şubesi bizlerle birlikte. Onlar da burasını e, izliyorlar. E, burayla ilgili bilgi aldılar.
Biz e, Bursa Kızılay Şubesi olarak Osmangazi Belediyesi'nin e, misafiriyiz burada. E, tabii burada e, alanları gezdikçe, e, binayı gezdikçe, içini gördükçe, e, hizmet alanları gördükçe e, aslında benim bir hayalimin burada e, gerçekleştiğini e, görüyorum. E, çünkü öyle bir ihtiyaçtı ki e, gündüz e, çocuklarımızı nasıl kreşe bırakıyoruz, kendi işimize bakıyoruz. Yaşlımızı, engellimizi de e, bırakacak bir e, merkeze ihtiyaç vardı. O merkezi de e, kıymetli başkanımız Mustafa Dündar burada e, yaptığı için gerçekten e, Bursa olarak e, kendisine minnettar e, olmamız gereken bir durum. E, biz de e, Kızılay Bursa Şubesi olarak e, buraya geldik, burayı geziyoruz. Burada gönüllerimiz marifetiyle e, nasıl yardımcı olabiliriz, bir de beraber nasıl çalışmalar yapabiliriz, e, onların istişaresini yapmaktayız. E, tekrar Osmangazi Belediye'mize ve Mustafa Dündar Başkanımıza böyle bir e, hizmeti Bursa'ya kazandırdığı için teşekkür ediyoruz. Ben e, çocuk hekimiyim. E, Burada e, hizmet alan çocukları da gördükçe e, onların sevincini, onların mutluluğunu e, beraber burada yaşadık. E, o da ayrıyeten çok hoşumuza gitti tabii ki.
Gel hocam nerede? Teşekkür ederim. Sağ olun. İşte adam olmak, adam olmak ama kendi kültür şeyinde, e, temelinde. Şimdi sen de Polonya'da onu demen lazımdı. İşte.
Adam olamadık ki kendimiz adamlara diyebiliriz.
Evet.
Evet efendim.
Var. Bu tarafta da e, Alzheimer hastaları için aynı şeyi yaptık. E, tabii veri topluyoruz şu anda. Kaç kişi var, kaç kişi var. Ailesine bir gün bakıp çıkmış oluyor. Yani o kendi evde çekim görmüş oluyor. O da bugün geliyor, o gün buraya. Burada e, değişik etkinlikler.